Orada bir.
Onu hatırlamadım hiç.
Orada bir böyle bir enteresan bir şey yaşanıyor. Boğuşma var. Sonra o ayağını sokuyor oraya. Sonra sen de merdiven gibi Yağmur'un ayak bileğini kullanarak rahat bir şekilde tam bileğe böyle ters kalmış Yağmur'un da ayağı orada. Çünkü dışarı doğru dönmüş. Diz kapağı.
Survivor sunucusu Murat Ceylan, Yağmur Banda'yı gerçekten rezil etti. Konseyde yaptığı her şeyi anlattı. Bakın Yağmur suçsuz bir melek gibi gözükürken birden nasıl tüm oklar onun üzerine çevrildi. Sunucu Murat Ceylan Yağmur'la ilgili neler anlattı. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Yağmur ve Almeda kavgasında hangisi haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün Yağmur ve Almeda arasında bir sürtüşme yaşandı. Ortak engelde ikili birbirine girmişti. Tüm oklar o sırada Almeda'ya çevrildi. Almeda ne kadar bir şey yapmadığını söylese de herkes onu suçlu bulmuştu. Sunucu Murat Ceylan konseyde farklı bir yöne değindi. Sunucu Murat Ceylan'ın açıklamalarına göre Yağmur konseyde çok masum olduğunu, hiçbir şey yapmadığını, fakat Almeda'nın kendisine şuursuzca saldırdığını, bu yüzden neredeyse dizini kıracağını anlattı. Almeda ne kadar özür dilese de hiç samimi bulmuyorum. Vallahi hiç de inanmıyorum sana diyerek açıklamalar yaptı. Sonra sözü Murat Ceylan aldı. Murat Ceylan, bu olayda 3 tane hata var. İkisi Almeda'da, birisi de sende deyince ortalık bir anlığına buz kesti. Almeda ilk başta engele gelirken Yağmur'u tutmuş. Fakat herkes herkesi tuttu. İsmail Balaban Volkan'la gerçekten güreşti. Adamın eline kafa bile attı. İzleyen herkes görmüştür. Almeda'nın yaptığı hiçbir şey yoktu. Ondan sonra Yağmur ortak engelden geçerken elini atarken Almeda'nın boğazını sıktı. Bildiğin dirseğiyle boğazını kavradı. Üçüncü şey ise Yağmur engeli geçmek için ayağını koyduğu zaman Almeda ayağını bastı. Sunucu Murat Ceylan, aslında senin anlattığın kadar bir şey yok. Sen de kızı hata yaptın. Yani bu işi büyütmeyin demeye getirdi. Ondan sonra Yağmur biraz daha duruldu. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma.